İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bursa T V ekranlarındayız ve yine sizlerle her gün olduğu gibi birlikteyiz. Bu akşam stüdyomuzda Nesli Yaşam'ın başladığı günden bugüne konuk almak istediği ama bir türlü fırsat bulamadığımız ve çok sevdiğimiz bir milletvekilimiz var. C H P Bursa Milletvekili Aykan Erdemir. Aykan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin için Bursa'da aslında böyle farklı ve güzel, genç ve akademisyen ve farklı konulara da imza attığı için çok güzel yorumlar aldık. Şimdiden yayın öncesi sosyal medya aracılığıyla. Sizlerin de soruları varsa artık biliyorsunuz ki iki yüz altmış bir yirmi altı sıfır yedi ve sıfır sekizden bizlere bağlantı kurabilip, bizlerle bağlantı kurup sorularınızı sorabilirsiniz. Yoksa e, mail yoluyla değil mi arkadaşlar, e, Facebook ve Twitter adreslerimizden de bize ulaşabilirsiniz. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim ama bu girişten sonra, evet bu girişten sonra beklenti yükseldi.
Çok hoş duruyorsunuz bugünlerde.
Umarım e, bu e, iyi niyetli dileklerini ileten e, konuklarımızın beklentilerini boşa çıkarmayız.
<laughs> Hiç sanmıyorum. E, zaten Nesli Yaşam her zaman beklentinin üstünde bir program. Çok da mütevazıyım valla. Ama daha doğrusu içinde yaşam olduğu için, yaşamın içinde de eşittir insan demek olduğu için insana dair her şeyi konuşuyoruz.
Evet.
Ve bu noktada hem vekillerimizi çok seviyoruz hem de şimdi sizinle biraz daha ayrıcalıklı bir kadın konuşması da yapacağım için çok daha da mutlu olmuş durumdayım.
Evet.
Ee, izleyenler, bizim sürekli izleyicilerimiz çok iyi biliyorlar ki Nesli Yaşam tamamen pozitif ayrımcı bir program.
Evet.
Bundan son derece mutlu ve altını çiziyor.
Evet.
Siz şimdi yine bir süredir yılbaşından sonra e, şanslıyız. Vekillerimiz hep Bursa'da, siz de epey bir programa katıldınız gerçekten.
Evet. Evet.
En son e, tabii bugün de dün de sürekli programlarınız vardı ama öncelikle e, sizinle şu kadın konusuna gelmeden önce Türkiye'nin gündemine de oturan, üstelik de son e, üç kadının da öldürülmesi daha da bir şekli değişen İmralı sürecini sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum. Genç, akademisyen e, ve bir pek çok konuda farklı yorumları olduğunu düşündüğüm bir vekil olarak.
Evet. Evet. Ee, ben bu gibi çok çatışmalı, çekişmeli siyasi konular olduğunda diyorum ki bilimsel yaklaşım çok önemli.
Ben de bu konuları zaten çok daha ortada konuşmayı seviyorum.
Evet. Evet.
Ne zan altında kalmak, ne zan altında bırakmak doğru değil çünkü.
Evet.
Burası özgür bir platform. Kendi doğrularımızı konuşuyoruz neticede.
Evet.
Dolayısıyla gayet samimi konuşuyoruz. Problem yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, yine bu, bu gibi konularda diyorum ki tekerleği yeniden keşfetmeye gerek yok. Dünyanın daha önceki deneyimlerinden faydalanmak gerek. Ee, bu tip uzun süren e, ve e, çatışma süreçlerinde çözüm için e, iki yöntem var. E, bir yöntem çok nadir karşımıza çıkan bir yöntem. Örneğin Sri Lanka'da yaşandı. Tamil Kaplanları Hindistan'ın desteği çekmesinin ardından e, ve e, dünyada e, şiddetin aleyhine rüzgarın esmesiyle birlikte on bir Eylül sonrası süreçte e, merkezi hükümetin silahlı bir şekilde e, bütünüyle Tamil Kaplanlarını imha ettiği bir süreçte sonuçlandı. Bu dünyadaki tek örnektir. Yani evet, müzakere yoluyla değil de şiddet yoluyla, silah yoluyla bir çatışmanın sonuçlandırılması.
Yok etmek yoluyla.
Pek de uygulanması mümkün değildir diğer e, topraklarda. Çünkü Sri Lanka çok ufak bir ada devletidir. Çok özel koşulları vardır.
Evet.
Şimdi diğer ülkelere bakalım.
Değil mi? O kadar çok terör e, is, örgütü isimleri biliyoruz ki hiçbirinde bu yöntem sahiden yok.
Evet.
Doğru.
Yok, evet.
Tamil Kaplanları da eskiden beri aslında duyduğumuz bir isim.
Evet, evet.
Doğrusu. Hatırlatmış oldunuz.
Çok da güçlü bir örgüttür.
Evet. Evet.
Kurtarılmış bölge, yani e, Sri Lanka'nın kuzeyinde de önemli toprakları e, kontrol eden bir örgüttü.
Hı hı.
Fakat e, daha sonra şiddet yoluyla çözüldü diyelim ama tabii uluslararası toplumdan da büyük tepki geldi. Çünkü o süreçte çok önemli insan hak ihlalleri de yaşandı.
Mümkün değil olmaması zaten, değil mi?
Evet, şimdi diğer e, ülkelere baktığımızda Kuzey İrlanda'da biliyorsunuz bir sürecimiz var İ R A ile ilgili.
Türkiye'ye dönersek. Daha gelmiyoruz peki. Hem de nasıl?
Bask bölgesi İspanya'da E T A ile ilgili.
Bu da çok kanlı bir süreç değil mi?
Hepsi bunların çok kanlı süreçler. Korsika'da bir süreç yaşandı. Kolombiya'da FARC yaşandı. Yine Filistin'de e, Moro'da bir İslami e, örgüt vardı. Şimdi bu örgütlerin hepsine baktığımızda e, çözüme giden yolun e, bir yanda çok kararlı, otoritesini hissettiren bir devlet, bir diğer yanda da konuşmaya açık, diyaloğa açık, barışçı yoldan çözüm aramaya hazır bir hükümetle olduğunu görüyoruz.
Bir yönetim. Hı hı.
Ve yine bir altını çizmek istediğim nokta var. Başarıya ulaşan bütün ülkeler iktidar muhalefet bir arada ortak adım atmış ülkeler.
Aksi düşünülemez.
Bir ön şart daha var. Bunların hepsi biraz Türkiye'yi zorlayacak ön şartlar. Çok uzun plan ve hazırlık sonrası adım atılmış. Örneğin İngiliz İşçi Partisi lideri, İngiltere Başbakanı Tony Blair, on yılların İ R A sorununu çözerken çok uzun bir hazırlık döneminden sonra muhalefetle birlikte gerekli adımları atmıştır.
Hı hı.
Bir yanıyla çok kararlıdır. Ödün vermeyen sert bir yaklaşım vardır. Terör karşısında, şiddet karşısında. Diğer yanda da çok şefkatlidir, çok anlayışlıdır, çok diyaloğa açıktır ve e, muhalefetteki Muhafazakar Parti ile birlikte e, birlikte adım atabilmiştir. Şimdi o zaman Türkiye için buradan bir gelin yol haritası çıkaralım.
Evet, haydi bakalım.
Bir,
Güçlü devlet, kararlı hükümet, iktidar ve muhalefetin e, birlikte hareket ettiği bir yapıyı bakalım, arayalım, bulalım.
bulalım. Bir de uzun yıllara yayılan bir ön çalışma.
Var mı?
Şimdi bakın Türkiye'de bu eksik, bu ayak eksik.
Aynen öyle. Hazırlık değil mi? Bir de hazırlık.
Hemen bir eleştiri getirelim. Yani Türkiye'nin e, P K K sorununu bitirmek için e, attığı adım e, genelde ayda bir değişebiliyor.
Önce bir hazırlığı yok.
Yani biliyorsunuz bazen birdenbire Habur görüntüleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Birdenbire bir Oslo görüşmeleri ortaya çıkıyor. Daha sonra bir İmralı süreci başlıyor ve vatandaşımız da milletvekillerimiz de evet
İşte Avrupa Birliği dahil oluyor, Davos dahil oluyor filan değil mi? Çok argümanı var konunun.
var. Biz de bilemiyoruz.
Yanlış yöne evet çok e, savruluyoruz sürekli.
Evet, evet ve yalnızca vatandaşlarımız değil, milletvekillerimiz de ve yalnızca muhalefet milletvekilleri değil, iktidar milletvekilleri de genelde bir haber. Yani inanın A K P'li milletvekilleri bizimle birlikte gazeteden öğreniyorlar süreci.
Doğrudur, doğrudur. Hı hı.
Şimdi bu çok büyük bir risk.
Ve çok yanlış bir adım. Çünkü dünyanın hiçbir ülkesinde vatandaşını doğru bilgilendirmeyen, muhalefetini, iktidarını, milletvekillerini doğru bilgilendirmeyen bir süreç başarılı olamıyor. Nedenini söyleyeyim. Dünyadaki bütün çatışma süreçlerinde e, bu sürece taş koymak isteyen kötü niyetliler olacaktır.
O kulağa da çok mantıklı geliyor zaten.
Çatışmanın her tarafında olacaktır. Ve evet, bizde de çok var.
Ki bizde çok var.
Örneğin İ R A örneğinde de yaşandı bu.
Buna imkan vermiş oluyoruz bu bilgilendirmeleri yapmayarak aslında, değil mi?
Doğru, İ R A örneğinde şu başarıldı. Muhafazakar Parti'nin genel başkanı muhalefetteyken İngiltere Başbakanı ile birlikte e, bu tip eylemler olduğunda hemen birlikte müdahale ettiler. Bizim umudumuz o ki Türkiye'de de biraz daha vatandaşımızın bilgilendirildiği, muhalefetin sürece katıldığı e, ve uzun bir planlamaya dayalı ve uzun soluklu bir süreç yaşanır.
İnşallah.
Zor.
Ee, evet zor. Bu da yeni çünkü.
Zor. Evet.
Açıkçası bundan üç ay önce, üç buçuk ay önce yeni yayın döneminde başladığımızda yaptığımız görüşmelerde Başbakan Yardımcımızla filan çok yoğun bir çalışma yapıldığı ve yıl sonuna kadar terörün bitirileceğine dair e, bir takım bilgiler verilmişti ki ve bu konuda gerçekten de e, hani son dönemde daha fazla bütçe, daha fazla operasyon vesaire gibi çalışmalar oldu ama e, sonuç yine operasyonla değil, görünen o ki e, barış görüşmeleriyle olacak. Açıkçası ben kendi adıma bu konuda çok ortadayım. E, barışı İmralı'dan çözmenin bu şekilde e, ne kadar doğru bilmiyorum. Yani barışın adresi orası mı bilemiyorum.
Gerçekçi mi?
Bence değil.
Dünyada benim çalıştığım örnekler ki ben e, Kuzey İrlanda üzerine çok uzun yıllar çalıştım.
Bence değil.
Orada Katolik Protestan mücadelesini, tarihini, bugünkü sorunları e, bu şekilde çözülmüş bir örnek yok. Yani bu kadar kolay olsaydı zaten yapılırdı.
Ne güzel. Evet, bunu aynı zamanda bilimsel olarak duyduğuma da çok sevinmiş oldum. Çünkü e, belki biz bu konuda biraz daha duygusal yaklaşıyoruz.
Evet.
E, terörle büyüyen, P K K ile büyüyen, e, beyaz bir e, kefen içinde örtülü şu kadarcık bir çocuğun e, göğsüne aldığı kırmızı kan lekesinin olduğu resmi hayatta gözünün önünden unutmayan bir neslin çocuklarıyız biz neticede.
Evet. Evet.
Ve bu konuda e, tabii ki siyasi önlemler çok önemli, siyasi kararlar elbette ki önemli ama halkın vicdanı da çok önemli.
Evet.
Ve halkın vicdanı sorulmak zorunda diyorum bu konuda ben.
Kesinlikle.
Yani e, çünkü otuz bin tane şehitten bahsediyoruz.
Evet.
otuz bine yakın Mehmetçik'ten, onu kaybeden anadan bahsediyoruz. Çok büyük rakamlar bunlar ve onların da görüşü alınırsa bu sürecin çok daha açıkçası olumlu ve başarıya ulaşan bir süreç olacağını düşünüyorum. Eğer e, barış süreci olmasa bile çözüm süreci olsun diye düşünüyorum.
Evet, evet. Çözüm süreci olsun. Biz muhalefet olarak diyoruz ki biz bu konuyu sömürmemeye, e, popülist siyaset malzemesi yapmamaya söz verdik.
Evet.
kararlıyız. E, katkı koymaya hazırız.
İnşallah, evet. Çok önemli çünkü Türkiye'de iktidar ve muhalefeti karşı karşıya değerlendirdiğimizde her ikisinde de bu anlamda siyasi sorunlar bulabiliyoruz. Çünkü her ikisinin de yüzde yüz çok başarılı siyaset yaptığını söylemek mümkün değil. İktidarda da bu konuda yönetim hataları ve e, iktidar, o muhalefet olma hatası var.
Evet.
İktidarda da iktidar olma hataları var. Hükümetler açıkçası birlikte hareket ettiklerinde vatandaşıyla dediğiniz gibi uyumlu hareket ettiklerinde başarılı sonuçlara ulaşıyorlar ki şu anda bizim dış politikamızın, ekonomimizin görünen ama görünmeyen gerçekleri de aslında bunun göstergesi.
Evet, evet.
Şimdi e, sizinle politikada, e, ekonomi de konuşmak istiyorum aslında.
Evet, evet.
Ama işe kadın ekonomisinden başlayalım.
Tabii.
Neden? Geçtiğimiz hafta Bursa'da güzel bir çalışma yapıldı ve siz e, C H P Bursa Milletvekili olarak bu çalışmaya birebir katıldınız.
Evet.
E, bu benim de çok hoşuma giden, çok böyle memnun olduğum bir konu. Çünkü e, projenin paydaşları çok iyi. E, TÜSİAD var işin içinde, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ve Dünya Bankası var.
Evet. Evet.
Ve e, kadınlar için ekonomik, e, neydi tam ismi? E, işbirliği, öyle bir şeydi galiba. Adım adım e, Anadolu'nun Bursa ayağıydı.
Adım adım Anadolu. Evet. Evet.
Ve çok güzel katılımcılar vardı. İnanılmaz kalabalık bir kadın ordusu vardı ki bu bile büyük bir gösterge.
Evet.
Kadınların ne kadar çok istihdama ihtiyacı olduğunun, iş ihtiyacı içinde olduğunun göstergesi.
Evet.
Sizin bu konudaki öncelikli fikriniz ne?
Öncelikle bir üzüntümden bahsedeyim.
Buyurun.
O dolu, canlı, heyecanlı salonda sanırım ondan az erkek vardı.
Yer mi bulundunuz? Hmm.
Ben arzu ederdim ki e, erkekler de daha fazla ilgi göstersinler. E, çünkü siz de program öncesinde de konuştuk. Kadın sorunu, kadın meselesi kadınların sorunu değil. Bu ülkenin sorunu e, ve kadın istihdamı da bu ülkenin en temel, <laughs> en temel sorunu.
Sizi kalkıp öpmek istiyorum.
Yani en temel sorunu.
Çünkü neden söylüyorum?
Evet.
Ekranlarda bunu hep söylediğimizde çok eleştiri aldığım, ki pembe pusula dolayısıyla çok eleştiri aldığım bir şeydir bu.
Evet.
E, hatta izleyicilerimiz canlı yayına bağlanıp da, da bunu söylerler. Ve farkındaysanız kadın sorununu e, kadınlar konuşmaya başladığı zaman çözüm üretilmeye başlandı. Kadın sorununu erkekler konuştuğu zaman hiçbir şey olmuyordu.
Evet. Aynen.
Yani biz hem kadınlar olarak örgütlenmek zorundayız bu konuda kadın sorunları için, hem de erkekler bizim yanımızda olmak zorunda.
Evet.
Çünkü bu sorunu sadece biz yaratmıyoruz. Bu sorunu biz yaratmıyoruz. Hani bunu biz yaratmıyoruz derken topu erkeklere atmıyorum. Ortak bir sorun elbette ki ama ortak olmalı.
Doğru. Aynen. Ki belki de sorunun adını doğru koyalım. Sorun biraz erkek sorunu.
Değil mi?
Aynen, yani erkekler kaynaklı da bir sorun var ama gelin biraz olumlu tarafından da bakalım. Olumlu tarafı şu, ben e, genelde e, somut e, vakalar, insanlar üzerinden konuşmayı çok severim.
Süper. Harika.
E, panelde e, katılanlarımız hatırlayacaktır. Yıldırım ilçesinden genç bir bayan vardı.
Hı hı.
E, bu kadın girişimcimiz e, daha önce evinde çalışmayan, evinde oturan, çocuk bakan, e, başörtülü bir genç kadınımız.
Şimdi eşi evde bakıyormuş çocuklara. O
E, ve daha sonra e, ismini de o gün not alamadım ama bizi izliyorsa şu anda çok selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum.
İnşallah. İnşallah.
E, bakın çok güzel, e, yüreğimizi ısıtan bir hikayesi var. Eşinin e, işleri bozuluyor. E, Ve o süreçte aile bütçesine katkı yapmak için çalışmaya karar veriyor. E, fakat ücretli çalışarak aile ekonomisini düzeltemeyeceğini görünce KOSGEB desteğiyle girişimcilik yapıyor e, ve şu cümlesini çok sevdim ve Twitter'dan da paylaştım. Dedi ki, önceleri ben iş ararken bugün ben başka kadınlara iş sağlıyorum dedi.
Şimdi işveren oldum.
Ondan sonra bir soru geldi. Efendim eşiniz bugün ne yapıyor diye sordular. O da dedi ki o da şimdi evde çocuk bakıyor dedi. İşte kadın istihdamı daha iyi anlatılamaz. Kadın girişimciliği daha iyi anlatılamaz. Gerçekten bizim Türkiye'de görmek istediğimiz tablo bu.
Yüzümde güller açıyor bunları duyunca farkındaysanız.
Evet, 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 evet.
Böyle ne kadar mutlu mesut dinliyorum.
Bizim de, bizim de Türkiye'yi nasıl dönüştürdüğü, kadınların iş gücüne katılımının e, yerel kalkınma için ne demek olduğu, aileler için ne demek olduğu, e, aile bütçemiz için, Türkiye ekonomisi için ne demek olduğu, ihracatı düşünmeye başlayan kadın girişimcilerimiz bizi çok heyecanlandırıyor.
İşin sosyolojik boyutunun ne kadar ilerilere varabileceği. Şimdi e, kadın istihdamı o kadar önemli ki temelinde şuna dayanıyor. Bana kalırsa kadın eğitimine dayanıyor. Hep anlatıyorum burada. E, o da eğer izliyorsa inşallah bize Abdülkadir Cücen hocamız vardır. E, felsefe bölüm eski başkanı. Evet. İnsan hakları vesaire konularını hep birlikte program yaparız. on Aralık'ta program yaparken burada İnsan Hakları Haftası'nda temelde insanla ilgili sorunda geldik, dolaştık, dolaştık, nokta, birleştiğimiz nokta kadının eğitimiydi. Çünkü eğer ülkemizde kadın eğitimli olursa bu çocukların eğitimi demek, bu erkeğin eğitimi demek. Hatta şu anda e, hani eşimiz olan erkeğin, babamız olan erkeğin, sadece çocuklarımız değil abimiz olan erkeğin de aynı eğitimli kadınların eğitiminden geçmiş olması demek ki ne kadar önemli. Temelde kadın istihdamının da temelinde kadının eğitimi yatıyor.
Evet.
Biz e, kadına hiç, e, Türkiye'de yıllardır farkındaysanız kadını eğitimli hale getirmeye çalışıyoruz. Ve hep bunu eleştiriyorum. Neden? Neden bu eğitimden yoksun bırakıyoruz ki artı ona tekrar bunu vermeye çalışıyoruz? Düşünsene erkek çocuğu okula göndermek sıradan ama kız çocuğu batıda bile hala böyle.
Evet.
O yüzden sizce Türkiye'de kadın istihdamı ya da kadınla ilgili sorunun temel çözüm noktası hangisi?
Şimdi şöyle söyleyelim. Eğitim şart ama eğitim yeterli değil. Nedenini söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de şöyle bir olgu var. Eğitimli fakat çalışmayan kadın.
Maalesef.
E, Bu bize neyi gösteriyor?
Maalesef.
O E C D ülkeleri arasında Türkiye kadının iş gücüne katılım oranı en düşük ülke. E, Ne yazık ki A K P iktidarının ilk yıllarında da şöyle O E C D ülkelerindeki en düşük biziz.
Yani Arap ülkeleri de mi dahil buna? Arap ülkeleri içinde. Hı hı.
E, Arap ülkeleri arasında e, bazı ülkelerin ilerisindeyiz. Yani en alttaki ülkelerin ilerisindeyiz ama e, bakın İran bile bizim ilerimizde.
Hı hı. Ya.
E, şu, evet, nedeni şudur.
Onları kastediyorum aslında. Hani daha komşularımızı.
E, yani Arap ülkelerinde de, e, İran'da da, e, bugün e, Kuzey Irak'ta da, Kafkaslar'da da daha çok daha iyi sayılar görüyoruz. E, bunun nedeni de şöyle e, vurgulamak isterim. Şimdi e, Türkiye'de e, A K P iktidarının bir artısını bir eksisini söyleyeyim. iki bin iki sonrası süreçte E, Kadın erkek eşit değildir diyen bir başbakan, e, kadın ekonomi iyiye gidiyor, kadınlar artık çalışmak zorunda değil diyen e, bazı bakanlar nedeniyle kadın istihdamı oranımız yüzde yirmi dörde düştü.
Maalesef.
E, bu e, düşen bir orandı. Yani daha yüksek e, iş gücü katılım oranlarından daha düşük bir yere geldik.
Hı hı.
Fakat o süreçte, şimdi artısını da söyleyeceğim iktidarın, o süreçte büyük bir yanlış yapıldığının farkına vardı hükümet. Dünya Bankası'nın da bu süreçte önemli katkıları oldu. Kadın istihdamının önemi konusunda sanırım biraz hükümetimizi eğittiler. E, ve e, ikinci yarısında iktidarın tekrar kadın istihdamının öneminin farkına varan bir hükümet gördük. Bakın bugün yüzde yirmi dokuzlara